Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele.
15 Şubat 2015 İstanbul Ümraniye Kazım Karabekir ve Kazım Karabekir'de yaşam bulan kutsalımız Kazım Karabekir Cemevi'ndeyiz. Biz bu cemevimize bundan 3 ay önce de gelmiştik. 2014'ün galiba sonbahar, Ekim, Kasım arasıydı.
Aynı arası.
O zaman buradaki canlarımız, başkanımız ve yine dedemiz Erdal Bey sağ olsunlar.
Hep duvar içine
Burada bu duvarı örüyorlardı. İşte o zaman daha o şu uçta itibaren inşaatı başlamıştı. Çok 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 şükür bugün burayı tamamlamışlar. Tabii ki yalnızca burası mı? Az önce çekimde de gördüğünüz gibi henüz alt kısımlar duruyor. Orada tel örgü var.
daha devam ediyor.
Biz en iyisi bundan sonrasını dedemiz Erdal Bey'e soralım.
Devam edecek.
Dedem, önce Allah hayrınızı, hizmetinizi kabul etsin diyelim. Hızır ayındayız.
Sağ olun, mübarek aydayız. Allah sizin de hizmetinizi kabul etsin.
Bugün neler yapıyorsunuz? Dün neler yaptınız? Bugün neler yapacaksınız? Sizin dilinizden alalım. Buyurun, söz sizde dedem.
Şimdi öncelikle hoş geldiniz. Bizi gönlümüzü rüşan ettiniz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Hizmetiniz kabul olsun. Cenab-ı Allah hizmetinizden şefaatın bulsun. Mübarek günler. Hızır ayındayız. Hızır yoldaşımız Ali kardeşimiz olsun. Şimdi biz 3 ay önce yaklaşık başladık buraya. Bir devam ediyoruz işte. 3 ay başladık. Yavaş yavaş işte biliyorsunuz bizim belediyelerinden biraz sorunlarımız oldu. O sorunlara rağmen şu an 3 ay devam eden duvarımız bir tarafını bitirdik. Tekrar öbür bölgelerine başlayacağız. Duvarımız devam edecek. Bizim burası komple duvar içerisine alana kadar inşaatımız sürecek. Karınca kararınca bize yardımcı olan bütün canlarımızın Cenab-ı Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Allah onların yokluğunu vermesin. El ele el hakkı diyoruz. Hep beraber el ele verip Kazım Karabekir Cemevi'ni yücelteceğiz. Layık olduğu bir yere getireceğiz inşallah.
Dedem, tabii yıllardan beri siz burada yaşam bulan canlarımıza hizmet sunuyorsunuz.
Evet.
Bildiğim kadarıyla cemevimiz yine bu haliyle birçok altyapısı eksik olduğu halde sizlerin üstün gayreti, gönüllü çalışmalarınız, burada gönüllü hizmet üreten canlarımız böyle bu işi gerçekten öyle veya böyle götürüyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Önce Allah hizmetinizi kabul etsin.
Götürüyoruz Allah'ın izniyle.
Bizim bu cemevimizde hangi hizmetleri yürütüyorsunuz?
Sağ olun.
Diğer canlarımız da bunu duysun.
Şimdi cemevimizde kurulduğundan bugüne tabii ki çok yol kat ettik. Çok yol kat ettik. Bugünlere çok şükür. Şimdi cemevimizde Hızır orucumuz devam ediyor. 7 gün boyunca bizim burası yöresel olarak Sivas Tokat ağırlıkta olmak üzere. Sivas Tokat yöresi de 7 gün Hıdrellez'ini tutarlar. Allah onların oruçlarını, niyetlerini kabul eylesin. Orucumuz her akşam cemimiz var. Lokmalarımız var, kurbanlarımız var. Cenaze hizmetlerimiz devam ediyor. Çocuklarımıza kurs veriyoruz. 12 hizmet dersi semah kursu veriyoruz. Saz kursu veriyoruz. İngilizce, matematik dersi veriyoruz. Kur'an kursumuz devam ediyor. Yani bir şekilde faaliyetlerimiz en üst seviyede şekilde idare ediyoruz, yürütüyoruz. Gönüllü hocalarımız da tabii ki bizim bir devlet tarafından bir gelirimiz olmadığı için burası hep gönül işi. Gönül işiyle devam ediyoruz. Buraya gönlünü veren Cenab-ı Allah yardımcısı olsun. Sağ olsunlar, bizleri yalnız bırakmıyorlar. Sizin gibi dostlar da bize geldikçe böyle bize heyecan verdikçe biz daha bir adım daha ileri gitmeye gayret ediyoruz. İnşallah şimdi bu şeyimiz işte biraz havalarımız düzeldikten sonra meyve fidanı dikeceğiz. 400 tane fidan şu an aldık. Fidan dikimi yapacağız. Duyarlı canlarımızın cumartesi pazar yani hafta sonları özellikle de bize yardımcı olurlarsa onlara çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmazlarsa hak onların işini rast getirsin. İşte mümkün olduğu kadar meyve fidanı, bu çevre düzenlemesini yapacağız. Yani bir şekilde inşaatımız devam edecek.
Dedem galiba yani doğu tarafı duvarı da başlayacak herhalde.
Evet, başlayacak. İşte havayı bekliyoruz. Havanın
Peki onun finansmanını falan ayarladınız mı veya canlar bu konuda duyarlı olduğunu biliyoruz.
onu
Zaten duyarlı oldukları için bugün bu işler bu kadarı yaşam buldu.
evet. Şimdi onun finansmanını yine duyarlı canlarımızdan, biz biliyorsunuz bizim devlet tarafından bir gelirimiz olmadığı için hep duyarlı vatandaşlarımızdan imdat umuyoruz. Şimdi bir iki tane belediyelerle görüşmemiz var. Ümraniye ve Ataşehir Belediyemiz sağ olsunlar. Yine Ümraniye bize yardımcı da olmasa da mülki amirim, mülki belediyemiz olduğu için yine de ister istemez kapılarını çalıyoruz. Çalmakta zorundayız. Çünkü biz de bir vatandaşız ve vergi veriyoruz. Onun için bize bir iki kamyon göndereceklerini söylediler. Ne derece doğru olur onu bilemiyoruz. Zaman
Kamyon derken çimento olarak, taş olarak.
taş olarak yani tuğla olarak bize gönderecekler.
Evet. Ya duvar taşı.
Onun sözünü aldık ama ne derece sözünde durur onu zaman gösterecek. Diğer Ataşehir Belediye'mizde o bize gönderecek. Bir kamyon tuğla gönderecek işte. O tuğlayla orayı devam ettireceğiz. Taş bize ağır geliyor.
Evet.
Ağır oluyor. Onun için Devam ettireceğiz. Sağ olsunlar. Eğer yoksa da onlardan da bir çare bulamazsak kendimiz parasıyla alıp devam ettireceğiz duvarımızı.
Sizlerin ekleyecek bir şeyiniz var mı canlar?
Ben de emekli öğretmen Mehmet Tüter.
Hocam.
Hoş geldiniz. Ben de bu cemevinin kuruluşundan bu tarafa, temelinden bu tarafa burada hizmet etmekteyim. Bir toplum ancak örf ve adetlerini yaşayarak ayakta durur. Biz de bu cemevimizde işte örf ve adetlerimizi yaşamak için burayı yaptık. Sizlerden de Allah razı olsun. Bugün geldiniz, çekim yaptınız. İşte biliyorsunuz kutsal aydayız. Hızır ayındayız. Hızır orucu tutuyoruz. Bir hafta Hızır cemi yapıyoruz. Bunun haricinde birlik kurbanı kesiyoruz sonunda. Ben de emekli öğretmen bir dörtlük şiir okumak istiyorum. Gelin canlar bir olalım. Ayrım gayrım hiç olmasın. Birlikten kuvvet bulalım. Ayrım gayrım hiç olmasın. Hızır oruçlarınız kabul olsun. Tüm canlara selam olsun. Saygılar sunuyorum.
Evet, canlar görüyorsunuz. Biz yolumuzu, kutsallarımızı, toprağımızı, coğrafyamızı, kültürümüzü yaşamakla var olabileceğine inanan bir toplumuz.
Sayın dedem bu bir iki laf eklemek istiyorum.
Ha, buyurun.
Sayın Canan kardeşler, Ali Bey, gerçekten Cenab-ı Allah işlerini güçlerini rast getirsinler. Bizi yalnız bırakmıyorlar. Karınca kararınca her zaman yanımızdalar. Kendilerine sizin huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Binleri, binleri bin olsun. Cenab-ı Allah böyle dostlarımızın, böyle canlarımızın yokluğunu vermesin. Sağ olsunlar, her zaman yanımızdalar. Gecemiz, gündüzümüz her zaman beraberler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizi yalnız bırakmadılar.
Biz de bu Hızır ayında diyoruz ki Hızır yardımcıları olsun,
He. Hak işlerini
Allah Allah.
rızkları bol olsun,
he.
Allah Allah.
haneleri şen olsun.
Eyvallah.
Sağ olsunlar.
Eyvallah.
Sağlıkları, gelirleri, sevenler de çok olsun.
Eyvallah. Allah cümlemizden razı olsun. Sağ olasın.
Evet, son olarak Hak Muhammed Ali hepimizin yardımcısı olsun.
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Allah Allah.
Canlar, burada değerli canlarımızın dileklerini saygıdeğer dedemiz Erdal Bey'in söylemlerinde gördünüz, duydunuz. Gerçekten biz ancak kendi dayanışmamız ile, birlikteliğimiz ile kendi cemevlerimizi, kutsallarımızı, coğrafyamızı, toprağımızı şekillendiriyoruz. Çünkü söylememize gerek yok. Karşı tarafın bize bakış açısı bellidir. Biz onun için yollardayız. Eşit yurttaşlık hakkımızı istiyoruz.
Evet.
Vergilerimizden bize de düşeni almak istiyoruz. Ancak bizim bu şiarımız devam edecek.
Fakat bunları alana kadar da biz yine boş durmuyoruz. İşte böyle canlarımız oldukça
Tabii faaliyetlerimiz devam ediyor. Devam edecek de.
bu işbirliği, bu dayanışma ile gördüğünüz gibi olmaz dediğimiz bak ne güzel şeyler oluyor. Siz değerli canlarımızın da maddi manevi durum yerinde olanların da katkılarını bekliyoruz. Her nerede yaşıyorsak Hızır ayındayız.
Evet.
Hızır yardımcımız olsun.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Sağlık, sıhhat tüm dünya insanlarını bulsun. Birlik, dirlik her hanenin olmazsa olmaz olsun diyoruz.
Evet, barış.
Ben Mustafa Bor, Bor Yayını olarak sizlere kutsalımız Kazım Karabekir Cemevi'nden seslendik. Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağ olun.
Sizlere sağ olun.
Sağ olun. Hürmetin kabul olsun.
Sağ olun. Size tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hı?
Duvarı.
Ondan sonra demir mi öreceksiniz?
Üstüne
Demir yapacağız evet.
Yeşil.
demir olacak abi.
Orası niye öyle bir çukur olmuş böyle gelmiş? Orayı yükselten mi öyle? Neden öyle?
Yok orası
Değil mi öyle?
toprak açma.
Güne gittiğim işte. 1600'e kadar. Burada taraf şeyler Üsküdar'a bağlı. Börek çörek gelmeye başladı.
Hı?
Börek çörek gelmeye başladı.
He.
Kamera dedi, sabah ya dedi.
He? He?
Kamerayı tuttular ya.
He.
Ayşe geldiler.
Olsun gelsin gelsin.
Ya insan yoktur artık. Ne kadar yol çekmişse burası. İnsanlar var. Korku vardı, Allah korkusu var.
Ya Yağmur gel artık ya.
Kendi boyu gözüküyor mu?
Oradan tel boyundan böyle.
Hocam şöyle geçsene.
Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah, geldiğin yoldan, durduğun dardan, çağırdığın erden, pirden şefaat göresin.
Allah Allah.
Dağların, divanların kabul ola, muradın hasıl ola, isteğini, dileğini Hak Muhammed Ali vere. Lokman kabul ola, niyetin yerine al. Her ne niyet ettiysen Allah niyetlerini, dileklerini kabul eyleye. Hızır Aleyhisselam'ın yüzü suyu hürmetine yardımlarını bizlerden esirgemesin. Bu yer dedem de yardım eylesin. Gerçeği. Şimdi
Dedem az önce biz bu istinat duvarını gördük. Gerçekten de epey de emek vermişsiniz. Epey de uzun. Emek de uzun.
emek de uzun, evet.
Burası giriş kapınız. Burayla ilgili bir projeniz var mı?
Benim
Şimdi Sayın dedem, burayla ilgili şimdi duvarımızı bitirdiğimiz zaman burayı bir kemer halinde taş duvardan bir sütun olarak giriş yapacağız. 6 metrekare şeyinde. Yani burayı yükselteceğiz burayı. Taştan duvar sütun yapacağız. Tam cemevimize güzel bir girişi olarak kemer halinde yapacağız. Bacımızın da lokması kabul olsun. Bacımız da duyarlı canlarımız sağ olsunlar.
Sağ olsun tabii.
Bizi burada lokmasız yalnız bırakmıyorlar. Binleri bin olsun, lokmaları kabul olsun. Hızır Ayı'nın yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. İşimiz zor ama zorluğa rağmen yılmayacağız. Her zaman dik duracağız. İmam Hüseyin gibi zalıma boyun eğmeyeceğiz.
Sağ olasın dedem. Allah duanızı kabul etsin.
Allah Allah.
Allah Allah.
Lokma getirenlerin lokmaları Ceddimiz 12 İmam katında kabul görsün.
Allah Allah.
Hızır hepimizin yardımcısı olsun.
Allah Allah.
Ey müminler gerçekte pirler merhaba. Ey rahberler gerçekte erler merhaba. Hazır postlar hazır da yerler merhaba. Zakirler sazları da kuralım hele. Allah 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 da kuralım hele. Allah birliğine de varalım hele. Aşk ile perişan da Davut suları, muhabbeti baldır kendisi arı. Muhabbeti baldır da kendisi arı. Hazreti Ali'nin de sır zülfükarı, inkarın boynuna da vuralım hele. Hazreti Ali'nin de sır zülfükarı, inkarın boynuna da vuralım hele. Allah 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 da vuralım hele. Allah birliğine de erelim hele.
TV.
Ne haber Duran Bey?